Bunu Evren'e soralım. Evren Hocam, ne diyorsun faiz kararına ve Furkan Bey'in sorusuna ne dersin?
<clears throat> Merhaba Nevşin. Faiz kararını özetlemek gerekirse, özetle dört şey diyor Merkez Bankası. Döviz kurları, ücret artışları ve vergi sebebiyle enflasyon riskleri yüksek. Ama dışarıdan para gelecek, yurt dışından bu Orta Doğu'dan gelecek olan kaynak var. Dolayısıyla rezerv yeterlilik riskleri ve ödemeler dengesi riskleri biraz bertaraf edildi, ötelendi. Öte yandan krediler zaten sıkı ve kredi büyümesine karşı ek önlemler açıklanacak. Dolayısıyla bu kadarlık faiz artışı yeter diyor. Çok büyük faiz artışına gerek yok diyor. Faiz artışı dışarıdan kaynak çekmek zorunda kaldığımız bir senaryoda daha fazla belki gerekirdi veya kredi büyümesi kontrol altında olmasa belki gerekirdi ama iki tarafta da önlemler açıklandığı için bu kadarlık artış yeter diyorlar. Açıklamanın şeyi bu. Soruyu göremedim az önce.
Yeter mi sence? Peki piyasa nasıl? Piyasa nasıl şey yaptı?
Yani benim kişisel yorumum şu.
Karşıladı?
Şu an bir kere daha bugünden daha bugünden faiz artış mertebesi %2,5'a düştüyse burada nihai faiz oranı olarak %20'nin üzerine artık beklememek lazım. Yani bundan sonra 2-3 adet daha faiz artışı gerçekleşir. Adımlar belki kısalır ama nihai politika faiz oranı herhalde %20'yi geçmez. Yani max max belki %25'e kadar şeyi vardır, yeri vardır. Politik tahammülü olabildiğince esnetecek kadar ama o tahammülü de esnetmek istemiyor gördüğüm kadarıyla ekonomi yönetimi. Dolayısıyla burada herhalde 20'ye kadar çıkacaktır. Dış finansman riski şey olacak mı? Sıkıntıya girer mi? Hayır. Orta Doğu'dan işte az önce dediğim gibi gelecek para sebebiyle o tahammülü esnetmek istemiyor gibi gözüküyor şeyler. Zaten daha da önemlisi burada ben bunu şeyde de aylardır yani çıktığım tüm yayınlarda da dile getiriyorum. Kredi yok. TL cinsi ticari kredi büyümesi şu an enflasyon altına indi. Özel bankalarda bu trend devam ederse nominal olarak eksiye geçecek. Yani enflasyon etkisinin de ötesinde eksiye geçecek ve hani kredinin olmadığı yerde zaten faizinin kaç olduğunda pek bir önemi kalmadığı için mevcut koşullara faizden bağımsız olarak sırf bu kredi koşulları üzerinden zaten sıkı olarak tanımlayabiliriz. Bu birinci konu. İkinci konu, yine bütün oluşan şu tabloya bir baktığımızda şöyle bir özet ortaya çıkıyor. Şirketlere şu an kredi yok az önce dediğim gibi. Şirketlerin işçilik maliyeti artıyor asgari ücret artışları sebebiyle. Şirketlerin vergi yükü artıyor. Kar vergisi, kurumlar vergisi artırıldı. Tüketim üzerindeki vergiler artırılıyor hem KDV hem ÖTV tarafından. Döviz kurları artıyor tüketimi zorlayacak biçimde. Ve mevduat faizleri bu arada yükseltiliyor. Dolayısıyla bana şöyle geliyor, bu sanki son 2 yılın kazananı olan borçlu sermaye kesiminden bir miktar gücün, avantajın alınıp tüketim kesimine, tüketici kesime sanki geri verildiği gibi ben bunu okuyorum. Burada şirketler şu an bu tabloda
Yani sen tersine hep şey diyorlar ya Evren, ya kardeşim bu nasıl iş? Bu vergilerle halkın sırtına bindiniz. Damat sattı sattı yaktı paraları, bunun şeyini biz mi ödeyeceğiz diye. Sen diyorsun ki ya tam da öyle değil aslında zenginin tepesine binmeye yani zenginden daha çok almaya çalışıyorlar diyorsun. Doğru mu?
bunu zengin, fakir vesaire diye ayırmayalım. Sermaye kesimi ve emek kesimi diye ayıralım.
Son 2 senenin kazananı tartışmasız sermaye kesimi, borçlu kesim. Yani o borçları sistemde yaşayan kredi stoğunun çok büyük kısmı şirketlere ait. Bireysel krediler değil. 3'te 2'sine yakını. Yanlış hatırlamıyorsam o seviyeye yakın bir oranda şirket kredileri. Para pul oldu, borç eridi, faizler düşük, döviz kurları arttı. Yani şöyle söyleyeyim, bankalar %2 ile 3 ile eskiden satmaya çalıştıkları geri dönüş olmayan kredilerine %20-30 falan istemeye başladılar. Çünkü borç o kadar kolay ödenebilir bir hale geldi ki eski borçlar enflasyon karşısında eridiği için. Bu durum son 2 sene borçlulara ve sermaye kesimine yaradı. Şimdi tüm bu alınan kararlar, şirketlere kredi olmaması, şirket vergilerinin artması ve işçilik ücretleri ki çok uzun süre çok dezavantajlı kesimdeydi emek kesimi, dezavantajlı durumdaydı emek kesimi.
Hı.
Son ücret artışları, yani asgari ücret yapılan yıllık %107 artışla beraber orası da şimdi biraz şirketlere yük olarak biniyor. Dolayısıyla bu bence bir miktar tüketici ve emekçi kesim lehine biraz dengeliyor gibi. Tabi burada akla şu soru gelebilir. Şirketlerin üzerine bu kadar yük biniyor. O zaman işten çıkarmalar gündeme gelmez mi? Yani istihdam tabii riske girer. Yani adam kredi bulamıyor, işletme sermayesini döndüremeyecek. İşçilik maliyetleri artmış. Hani ihracatçıysa döviz kurundan biraz istifade ediyor ama iç piyasaya çalışan bir şirketse şu an çok zor durumda. Kredi kullanamıyor ve yüksek maaş ödemek zorunda. Ona da ben aklıma hep şu geliyor. Yani bu ülkede biz süpermarketlerdeki etiketlerin kontrol edildiğini gördük. Kiraların maalesef kontrol edildiğini görüyoruz. Ev sahipleri, yani kiracılar lehine olsa da ev sahipleri aleyhine ve tüm piyasa işleyişini, mekaniğini bozucu şekilde. Yani pek çok şey serbest piyasa uygulamalarına aykırı biçimde kontrol altına alınabiliyor. Neden istihdam konusunda da bir düzenleme gelmesin? Yani bunu hayal edebiliyorum.
Hı.
İşten çıkarmaya gidecekse konu, istihdam üzerinde olumsuz bir tablo oluşturacağı bir senaryoda ben ekonomi yönetiminin düzenlemeye gidebileceğini düşünüyorum.
Peki şöyle bir soru var.
Dolayısıyla böyle bir tablo bence oluşuyor şu an.
Şunu birleştireyim. Sen %20 civarı olacak faiz diyorsun herhalde ya. O zaman yani bu %20 yeter mi?
Evet.
Cruz Blog diyor ki sizce bu bir hani buradan bir çıkış kurtuluş olur mu yoksa bunu artık son çırpınışlar gibi mi görmeli diyor. Ne dersin?
Ya son çırpınış neyin çırpınışı bu soruyu ben mesela hani son çırpınacak bir durum yok ki şimdi.
Ya Türkiye hani default'a gidecek diyenler var ya, default'a gideceğiz. Yani default'a gidebilir Türkiye artık hani borcunu ödeyemez.
Efendim? O geçen o geçen senenin muhabbeti o. Yani bu sene veya seçimlerden öncesinin muhabbeti diyelim. Şu an Orta Doğu'dan gelecek. Yani ben bunu hani şey anlamında söylemiyorum. İyi hani arzu edilir bir dış finansman kaynağı mıdır? Bu şekilde dış şeyi ödemeler dengesini işte Orta Doğu'dan bir takım anlaşmalarla sağlamak o tartışılır. Yani daha hani uzun vadeli kalıcı şeyler tabii arzu edilir ama şu an Türkiye'nin önümüzdeki bir yıl içerisinde veya en azından şeyi söyleyelim. Yerel seçimlerden önce 2024 yerel seçimlerinden önce böyle bir rezerv yeterlilik sorunu veya işte default'a gidecek, döviz yükümlülüklerini ödeyemeyecek vesaire gibi böyle bir risk yok. O risk bitti.
Kullanılabilir rezervlerde, likit brüt rezervlerde ciddi miktarda artış oldu. 6-7 milyar dolar seviyesinden 20 milyar dolara kadar çıktı sadece seçimlerden sonraki süreçte. Bu turizm girişleri, yastık altından sisteme geri girişler ve net hata noksan kaynaklı girişler olabileceğini ben bunu değerlendiriyorum. Biraz da tabii portföy girişi var hisse senetlerine. Üstüne bir de bu şimdi Orta Doğu'yla yapılan anlaşmalar var. Yani öyle bir default riski falan şu an yok. Senin soruna geri geleyim.
Hı hı.
Şey yeter mi? Faiz yeter mi? Şimdi politika faizi aslında düşündüğümüz zaman aslında sadece yabancı yatırımcıyı kısa vadeli sıcak parayı etkiliyor. Çünkü swap faizlerini baz teşkil ediyor. Onlar da Türkiye'ye dövizini getirip TL'ye çevirip o parayı nemalandıracaksa aslında alacağı faiz swap oranı. Bizim içerideki Türkler için, tasarruf sahibi, tasarrufunu değerlendirmek isteyen Türkler için belirleyici olan faiz mevduat faizi. Dolayısıyla Merkez Bankası politika faizini arttırmasa bile eğer siz bankada TL mevduatınıza %35-40 civarında bir mevduat faizi kote alabiliyorsanız, öyle bir teklif alabiliyorsanız şunu bence artık düşünmeniz lazım. Kardeşim döviz kuru 18'den 28'e kadar, 27'ye kadar çıktı. Bundan sonra bir %40 daha çıkmayacaksa ben artık burada dövize dönüp %40'la paramı nemalandırmalı mıyım? Veya mesela ek getirili KKM ürünleri var. 3 aylık net %3 faiz veriyor. Üstüne bir de %15 şey veriyor. TL faizi veriyor. Bedava kur opsiyonuyla beraber. Yani kurun sabit kaldığı yerde %10 net faiz, üstüne %15'te şey faizi, %25 dolarınıza yıllık faiz almış gibi bir yere getiriyor şeyi, hesabı. Yani çok fena değil bu oranlar, mevduat faiz oranları. Düz TL mevduatta dediğim gibi şimdi son haftalarda biraz düştü 32'lere kadar ama 2-3 hafta öncesine kadar %40, 42 ile falan TL mevduat şeyi vardı. Bence bunlar cazip faizler. Artık insanların dolar şeyinden biraz dönmeyi düşünmesi lazım.
Şunu diyorum şimdi hani, politika faizi %20'de kalacak diyelim ki ama zaten diyoruz ki bankada mevduat faizi zaten bunun üstünde %40'larda veren var.
Yine aynı şey. Evet.
Hani, onun için politika faizi %20'de kalsa da okay, yani piyasa da buna alıştı mı diyorsun?
Hayır, politika faizi, Merkez Bankası'nın bankaları fonlama faizi ve yabancıların Türkiye'ye para getirdiğinde swap piyasasından eğer bunu nemalandıracaklarsa maruz kalacaklar, alacakları faiz.
Hı.
Sizin Türkiye'de yaşayan yurt içi yerleşik bir vatandaş olarak dikkate almanız gereken faiz, kendi paranıza bankaya gittiğinizde ne faiz kote edildiği. O da diyorum ki dolar, eğer bugüne kadar dolar biriktirdiyseniz, doları da 28, 27,5, 28'den şu an bozuyorsanız eğer, benim yıl sonu beklentim 28, o yüzden öyle diyorum. Buralardan bozuyorsanız, eğer kurun buralardan 35'lere 40'lara gitmesini beklemiyorsanız artık %40, %35-40 TL faiz bence dikkate alınmalı.
Hı. Anladım.
Bir de buradan şunu diyeceğim.
Böyle böyle de dolarizasyon azalır diyorsun. Yani aslında, hani, burada da onu yapıyorlar o zaman.
Ya aslında örtülü faiz artışı oldu. Yani yurt içi tasarruf sahibi birikimci için mevduat faizinin artması daha yüksek bir faiz şey, daha yüksek önemde bir şey değil mi?
Hı.
Gelişme değil mi Merkez Bankası'nın politika faizinden?
Evet.
Şeyi diyeceğim bir de.
Hala kur riski olduğunu düşünen şey olabilir, tasarruf sahibi olabilir. Onlar da eğer daha kurların daha fazla yükseleceğini bekliyorlarsa döviz kur yükselişinden istifade edecek olan hisse senetleri daha avantajlı burada olabilir. Çünkü geçen sene nasıl borsa ikinci yarıda rekor bir yükseliş sergiledi TL bazında enflasyonu karşılaması sebebiyle.
Hı hı.
Yani burada enflasyonun ben şirketlere kredi verilmemesi ve
Hı.
içerideki vergi oranlarının artırılmasıyla ilk etkilerinin ardından orta vadede gevşeyebileceğini düşünüyorum.
Öyle mi?
Sonrasında TL'yi nerede değerlendireceğiz? Faiz yeterli olmuyorsa da o zaman borsa tabii öne çıkacaktır. Faize para kalmayıp borsaya gireceği için. Yani bilmiyorum, TL getiriler bence artık burada dikkate alınmaya başlanmalı. Hani default riski falan da veya rezerv yeterlilik riskleri de artık kalmadığı için ben öyle görüyorum şeyi.
Anladım. Bak Alperen Bey, sen tam hani öyle değil aslında enflasyon gevşeyecek diyorsun ama belediye seçimlerine kadar diyor. Hani böyle tam da enflasyonla mücadele eden bir politika izlemiyorlar. Bunun bedelini biz hiperenflasyon olarak ödeyeceğiz diyor.
Evet.
Sen katılmıyorsun galiba.
Hayır, hiperenflasyon şeyine katılmıyorum Alper Bey'in. Yani bir kere kredi yok. En önemli bir ekonomide enflasyondan cari açığa, döviz kurlarından rezerv yeterliliğine kadar her türlü hani büyük ana majör dengesizliklerin hepsinin kaynağı olan kontrolsüz kredi büyümesi şu an yok. Ticari krediler şeyine bakarsak hatta kredi büyümesine de yıllık nominal bakılmaz. 3 aylık ortalamalar halinde değişimine bakılır. Şeyde akım verisi olduğu için momentumuna, ivmesine bakılır. Orada negatif. Yani şu an kredi büyümesi ciddi anlamda ket vurulmuş durumda. Krediye erişimi olabilen kesimler evet bundan çok istifade eder ama orada da zaten selektif bir şey izleniyor. Ha bu arada bugünkü Merkez Bankası kararında da kredi büyümesinde selektif yaklaşıma karşı ek adımlar atılacağı da açıklandı. Yani o kredi büyümesinin kredilerin kime kullandırılabileceği tarafında da bir takım önlemler gelecek. Vergi artışları var. Tüketimi kısma tarafında etkili olur. Mevduat faizleri yüksek. Paranın fırsat maliyeti artık yükseliyor. Yani harcamak yerine veya dolarda tutmak yerine az önce dediğim gibi TL mevduat bağlayıp 35 üzeri getiri sağlıyorsanız düşünürsünüz iki kere. Kurun daha fazla yükselmesini beklemiyorsanız.
Anladım.
İşçilik şeyleri arttı, maliyetleri arttı. Şirketler o anlamda biraz daha aktiviteyi kısmak zorunda.
Peki o zaman şöyle sorayım, hani halk şeysiyle.
Yani dediğim gibi
Biz ne zaman tamam abi oh o kadar da kötü değil artık her şey deriz. Şimdi hani her hafta her şeye zam geliyor ya, bu trend ne zaman durur sence böyle giderse?
Evet. Yıl sonu enflasyon beklentileri ilk tur vergi artışlarının ilk tur etkisiyle bir kere bozuldu. Orada ben zaten 48 bekliyordum. Biraz piyasa beklentisinin üstündeydi. Şu an %52 bekliyorum vergi artışları etkisi sonrası ama orada tüketim kanalından mutlaka bir gevşeme olacaktır. Şey o. İkincisi de döviz kuru geçişkenliği mutlaka şu an izlenen döviz kuru geçişkenliği yansıyacak. Ama ihracatçıların bu son bir senedir talep ettikleri o dezavantajlı durum ortadan kalktığı için orada da biraz artık herhalde bu ilk tur etkilerinin yansımasından sonra denge bulunur diye umuyorum. Yani çok Geçen sene izlendiği gibi hani döviz kurunu yükseltici yönde.
Bir sene gibi mi? Bir sene gibi aşağı yukarı o zaman.
Ya bir sene, bu sene herhalde %50 civarında bir enflasyonla bitireceğiz. 2024 yılı bence yıl sonu enflasyonu bu seneye kıyasla daha iyi bir noktada olacaktır. Yani tabii Türkiye çok belirsiz, her gün başka bir şey oluyor. Şimdi belediye seçimlerinde bambaşka gelişmeler izlersek konuşacak konular da değişebilir ama ben şu aşamada hani buradan iki tane soru geldi yayında az önce deminden beri. Dikkat ediyorum. Bir, default edeceğiz, batacak Merkez Bankası, işte dolarlarımıza el konacak hikayesi, default hikayesi.
Hı hı.
Bir, ona katılmıyorum. İki, bu mevcut tablonun kalıcı bir şekilde enflatif olduğuna katılmıyorum. İlk etapta evet enflatif ama uzun vadede kredi olmadığı için en önemli konu kredi kısıtları. Kredi kısıtları devam ettiği sürece enflasyonda önümüzdeki sene perspektifinde gerileyebileceğini düşünüyorum.
Anladım. Bir de altını sorayım ben sana. Altın hâlâ alınabilir mi? Hani kenarda 3-5 kuruş parası olan, enflasyondan korunmak isteyen? Çünkü hani dolar dedin, artık dolardan faize, mevduat faizine dönülebilir.
Ya altın, evet.
Altın ne yapalım?
Altın konuşmak, Türkiye'de altın konuşmak aslında dolar TL konuşmakla aynı şey. Dünyadaki ons altın, dolar cinsi ons altınla dolar TL kurunu çarpıyoruz. Dolar kurunda zirveyi hani faize kıyasla zirveleri gördüğümüzü düşündüğümü az önce söyledim. Dolayısıyla dolarda para tutmayı ben şu an TL mevduat, TL faizlerle mukayese edildiğinde çok cazip bulmuyorum. Dolayısıyla geriye bir tek ons altın şey kalıyor. Yani siz dünyada ons altın fiyatının 2000 doların çok çok üstüne zıplamasını bekliyor musunuz? Orada da şu an çok altını yukarı zıplatacak bir negatif reel faiz ortamı yok gibi. Yani negatif reel faiz ortamı devam edecek ama gerileyerek, yani miktarı azalarak devam edecek gibi duruyor. Çekirdek enflasyonlar zirve yaptı, gerilemese bile yatay ilerliyor. Manşet enflasyon enerji fiyatları sebebiyle geriliyor. <clears throat> Dolayısıyla tıpkı dolar <clears throat> affedersiniz, tıpkı dolar mevduat yerine TL mevduatın değerlendirmesini düşündüğüm gibi altında da yine ben biraz daha TL tarafında olurdum.
Rica ederim. Hıı.
Naçizane görüşüm.
Anladım. Peki var mı konuşmamız gereken başka bir şey? Şunu unuttun dediğin?
Yok, yani soru varsa bu konular etrafında ekstra alabilirim. Hisse senetlerini özel olarak dediğim gibi beğeniyorum.
Genellikle
Yani Türkiye'ye dışarıdan para gelecekse ve yani rezerv riski olmayacaksa tüm borsa, döviz kurlarında yükseliş bekliyorsanız da o zaman kur yükselişinden istifade edecek, dışarıya çalışan ve likit ihtiyacı düşük olan, yani likit oranları sağlıklı olup kredi ihtiyacı düşük olan dış piyasaya çalışan şirket hisselerinde, ihracatçı şirketlerde, reel sektörden bahsediyorum, sanayi endeksinde iyi fırsatlar olabilir. Yani ya burada TL mevduat değerlendirilecek, faizi beğenmiyorsanız da borsa. Benim gördüğüm şu anki tablo bu.
Anladım. Teşekkürler, sağ olasın Evren.
Ben teşekkür ederim, yayınlar.
Evet.